Kuşlarınıza kına girin arkadaşlar. Kına girmek isteyen varsa bu tarz kuşlarla çalışacaksınız.
Bal, baldırlara kadar sapsarı abi.
Başka türlü olmaz. Evet. Kıçına kadar ya.
Evet.
Göt kısmına kadar sarı. Biz ele almıyoruz ya kuşlar arkadaşlar. Bakın böyle çok şey görün ki kuş mat Miro Hummi karışımı ama kınaya bakın. Ne görüyorsanız o arkadaşlar. Yani bir bana bakın, bir de kuşa bakın. Çünkü bu önemli. Biz videolarda resimle oynamıyoruz. Bakın. Şöyle de bakın. Bakın kuş bu. Bu yalnız dediğim gibi bu sarı göz mü? Yok. Yok, bu sarı göz değil arkadaşlar. Ya bunlar gibi gözleri. Bu ikisi dişi. Babası mı? Tamam, doğru.
Tabii babası onlar.
Olabilir. Gel oğlum şöyle. İşte, al.
Yani bunun altından gelen bunlar abi.
Buyurun alın size.
Yavruları.
Orada baba, orada iki tane genç kız. Soran arkadaşlar alın besleyin. Ama yalnız o erkeğin fiyatı aç Selim abi, devam ediyor mu? Bu erkeğin fiyatı beş değil yalnız, onu söyleyeyim. Bu fiyat biraz değişir. on beş bin lira olur. Bunlar arkadaşlar malzeme. Bakın kuşlara kına gireceksiniz ya, malzeme bunlar. Böyle boş kuş değil yani. Böyle mat mirolarda da bu tarz kına yoktur. Varsa da adamlar abartı fiyat istiyorlar. İşte bu kuşa o para verilir abi. İyi bir yağlıya gir bak altından ne geliyor gör.